Merhaba arkadaşlar. Bugün Lider Faktoring'in grafik incelemesini yapalım. Bu grafik incelemesine baktığımızda ben grafiğin olumlu olduğunu düşünüyorum. Tabi burada 4 şuralar, evet, 4.70 civarları bir destek noktası. Burası kırılırsa aşağıda 4.20'ler var. Bu 4.26 arkadaşlar sıkıntı olabilir. Düşüşün biraz daha derinleşmesine neden olabilir. Onun için burasında stop olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şu an itibariyle 4 5.54 seviyeleri, 5.55, evet. 5.55 seviyesi bir direnç noktası. Bu direnci geçtiğimiz takdirde yukarı yönlü hareketlere yukarı yönlü hareket gelebileceğini düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi burada bir yükselen trendimiz var. Kırmızı çizgimiz var. Bu kırmızı çizgiye değiyoruz ve yeniden aşağıya geliyoruz. Bence bu yükselen trendin üstüne çıktığımız zaman burada kalabilirsek ve burayı hacimli bir şekilde kırabilirsek ben Lider Faktoring'de hareketlerin sertleşebileceğini düşünüyorum. Hızlı yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Burayı kırarsak çok daha olumlu olacak gibi düşünüyorum. Buranın da kırılabilmesi için 6 lira seviyesinin geçilmesi gerekiyor. 6 lira seviyesi geçilirse arkadaşlar burada 6.71, 7.75 ve 9-10 lira, 10 lira seviyesine kadar dirençlerimiz bulunuyor. Dediğim gibi buraya geçersek 5.54 seviyesinin üstünde kalmamız gerekiyor ve yükselen trendin de üstüne çıkıp hacimli bir şekilde kırarsak hareketlerin yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. İyi günler.